Hadi görüşürüz abi. Yolda kalmazsak iyi, daha şimdiden bitiyor. Hayır. Selam arkadaşlar. Gene bir scooter testiyle karşınızdayım. Ulan bu ne böyle yamuk yumuk gidiyor. Kornasını falan öğreneyim de. Ha. Bu sürdüğüm kaçıncı scooter acaba ya? Birazcık tingildek gidiyor. <laughs> Sağlı solda gidiyor gibi, garip. Arkadaşlar Superlight bakıma getirdim. Bakıma getirmişken bunu görünce bir test edeyim dedim. Benzini yok gözüküyor ama bakalım gittiği kadar gideceğim. Buradan çok uzaklaşmayacağım bu yüzden. Geç, geç, geç. Şuralardan şöyle gidelim. Buradan sağa döneceğim. Böyle gazı yemiyor mu gibi bir garip ya motor. Arkadaşlar scooter alıştım ben de artık, hani hep diyorum ya bacağının arasında depo olmayınca insana garip geliyor falan. Hani birkaç kez test ettikten sonra farklı modelleri biraz daha rahat gelmeye başlıyor. Bu aralarda kafama şey geliyor, hep aklıma esiyor. NMAX'i test edip sevmiştim bayağı bir. PC250'yi denemedim Honda'nınkine. Ancak işte böyle scooterların rahatlığını gördükten sonra hoşuma gitmeye başladı. Bir alsam mı demeye başlamıştım. Hani normal motora kıyasen zevk vermez falan diyorlar ama bak gazı açtım mı gidiyor böyle. Gene insana hoş hissettiriyor ya. Hani alınmayacak bir şey değil aslında. Rahat rahat oturuyorsun işte. Birazcık belin yorulur gibi belki ama. Baştaki bu sağlı sollu gidiş düzeldi bu arada. Şu anda normal gidiyor. Bir çekmeme durumum var sanki motosiklette ama. Benzin az diye olabilir. Her an yolda da kalabilirim. Test motor diye genelde benzin çok koymuyorlar içine. En son Hero Pleasure'da yolda kalmıştık. Arkadaşın motosikletiydi o. Bunda da öyle bir şey yaşamayız inşallah.
Haydi haydi haydi. Ulan bir kere yolu kaptınız diye geçiyorsunuz ha. İlginç. Gerçi yol hakkı onlarda mı oluyor galiba? Gerçi ben ana caddeden geliyorum. Ya bu asfaltta hiç sevmiyorum. Burası çok kayıyor. Superlight'la az yanlamadım buralarda. Gaziantep'e geldik bu arada, fark ettiğiniz üzere. Gaziantep İtfaiye Daire Başkanlığı yazıyor. Şu yoldan ben bir dümdüz birazcık basayım. Azıcık bir şey gidip geri döneceğim. Özelliklerini pek bilmiyorum. Şey sanırım 8.3 Nm tork var. 8.5'te beygir gücü var. Hero Duet bu. Duet'in de VX, LX modelleri varmış arkadaşlar. Biri biraz daha doluymuş sanırım yani. Bu hangisi hatırlamıyorum. LX olabilir. Gerçi adam boşu dedi. Ben de hangisi dolu hangisi boş bilmiyorum. İnternet sitesinde de pek bir fark göremedim aralarında. Ön arka kampana gene. Disk fren değil ama ona rağmen çok iyi tutuyor yani. Yeterli gördüm ben. Kornası birazcık böyle kısık kalmış. Gene de duyuruyor tabii kendine. Rengi çok garip. Bu rengi ilk şeyden biliyorum ben. Renault Kangoo'ların bu rengi vardı. İlk çıktığında pek şeydi yani, o yeni kasaları geldiğinde 2010'da yeni kasaları geldiğinde broşür rengi buydu. O geldi aklıma. Bakalım şu tümsekte hız kesmeyeyim. Ah, hissettirdi. Şu anda hızlanıyorum. Bakalım ne olacak. Trafik müsait değil gerçi ama. Şöyle bir fren testi yapayım. Yol müsaitken güzel ya. Yani ilk böyle bir güzel yakalıyor. Güzel ısırıyor. Ondan sonra biraz yetmiyormuş gibi kalıyor aslında yüksek hızda. Şu ileriden döneyim ben. Hatta şurada bir durayım. Bakalım sağında solunda neler var. Gene klasik. Şuradan anahtarı kapatıyorsunuz. Açıyorsunuz kontak. Alta çevirince kilitleniyor falan. Burada gene jik de var. Poşet asmak için bir yer var burada. Şurada gene uzun kısa bu şekilde. Selektör tuşu yok. Var mı? Yok. Sinyal, kornamız burada. Ateşleme burada. Bu şekilde kayıtta mıyız? Kayıttayız. Evet arkadaşlar. Frene basmadan çalışmıyor. Güzel. Her skuterda olduğu gibi gerçi. Aynı özellik.
Hadi bakalım, gazı açtık. Hafif bir eğim var yukarı doğru. Evet, yokuş yukarı. Çok fazla hızlı toparlayamıyor şu anda. Yol düzleşince iyi gidiyor gibi. Evet. 60 yaptık. <laughs> Zaten 80'den sonra redline. O yüzden fazla hızlanmayalım. Geç dayı geç. Ya ben nedense scooterların, gerçi küçük scooter kullanıyoruz diye herhalde, böyle liseli kardeşlerimizin falan alabileceği bir şeymiş gibi görüyorum hani. Onlara çok uyar gibi geliyor. Yakıştırıyorum nedense. Tabi X-Max falan alırsan büyüklerinde gayet rahat kullanabildiğim motosiklet, scooter daha doğrusu. Hani yoksa çoluk çocuk işi demek istemiyorum ama yanlış anlaşılmasın. Ama hani böyle gençlerin motosiklete başlamak istediklerinde kullanabileceği şeylerle, fiyatları da çok uçuk olmuyor. Bu da herhalde 5400 falan olması lazım. Tam bilmiyorum, siteden bakılır. Şuna baksana, her yere gidiyor böyle. Güzel yani, iyi hissettiriyor. Şuradan sola gideyim bari, ileriden dönerim ya. Azıcık daha sürmek istiyorum alete. Benzini bitmesin tabi. Bitene kadar birazcık zorlamış olayım. Hero Pleasure'a göre daha yavaş sanırım bu. Tam emin değilim ama öyle hissettirdi bana. Yani daha yavaş hızlanıyor en azından. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Dengeli bir motosiklet yani, düşük hızda hemen ayağınızı yere koyma ihtiyacı duymuyorsunuz. Debriyaj falan da olmayınca scooterların bu özelliği güzel. Rahat sürebiliyorsunuz.
Hero Karizma'yı bir bulamadım arkadaşlar. Bir de bu aralar Glamour'u soruyorsunuz. Glamour. Glamour mu oluyor? Ne oluyorsa işte o. Ya bayi ile iletişim halindeyim. Test motoru bulduklarında adamlar bana iletecekler. Ama şimdilik bir şey yok diyebilirim. Bunu bulduk işte. Bulmuşken bunu bir test edeyim dedim. Scooter olunca pek bir şey anlatamıyorum açıkçası. CC'sidir, bilmem nesidir. Bunların hepsini ekrana koyarım. Oradan bakarsınız özelliklerine. Ezberlemek istemedim şimdi ayaküstü. Denk getirmişken motosikleti sürmek istedim. Ama şey değil ya, şehir içinde gene çok pratik bir alet işte. Top speed'de 80'de kalır muhtemelen yani. 60'ı gördük az önce. Evet, Burak Motor'a geldik arkadaşlar. Servisim burası. Genelde buraya geliyorum. Ayaklık gene zor, koruma demiri takılınca birazcık kapatmış oluyor. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Benzin kapağı burası sanırım. Yani gene küçük bir scooter değil. Şöyle elektrikliler gibi durmuyor. Birazcık büyük duruyor. Bizim Superlight da burada arkadaşlar. Sıradaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Böyle kısa bir test yapmış olalım dedik. Kendinize iyi bakın.